Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. sekiz Kasım Pazartesi Kocaeli At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar gecikmeden dolayı bugünkü koşulardan dolayı analiz yapmayacağım. Kocaeli tahminlerini vereceğim. Yani Kocaeli'de dokuz koşu bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuda birinci altılı ganyan. Saat yedide dördüncü koşuda ikinci altılı ganyan başlar. Ben birinci altılı ganyanın üzerine çalıştım arkadaşlar. Birinci altılı ganyanı vereceğim. Biz birinci koşuyla başlayalım. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Buraya atım dört numara son atmaca. Daha sonra beş numara Uğurkan. yedi numara Akdeniz Rüzgarı. dokuz numara Gülen Kızı. Orta ölçekli kupalar için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı numara Yiğit Soylu'yu da dahil edebilirler. Saat altıda ikinci koşu. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Buraya atım altı numara Prenses Merida. Daha sonra yedi numara Persian Prince. dokuz numara Lady Wild King. sekiz numara Lady Lipa ve on numara Imposing Victory diyeceğim arkadaşlar. altı, yedi, dokuz, sekiz, on. Saat altı buçukta üçüncü koşu şartlı dört, dört yaş Araplar bin beş yüz metre kum. Buradaki atım dört numara Topuklu F M. Daha sonra iki numara Winterville. altı numara Ekimoğlu. Orta ölçekli kupalar için bu üç at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi numara Malatya Gülü, sekiz numara Gündüz Baba, dokuz numara Korku ve on bir numara Darbeyleri dahil etsinler. Orta ölçekli kupalar için dört, iki, altı. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi, sekiz, dokuz, on bir. Saat yedide dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Şartlı dört, dişi üç yaş Araplar bin dört yüz metre kum. Burada altı numara Fıstıkcan bankodur arkadaşlar. altı numara Fıstıkcan bankodur.
Saat yedi buçukta beşinci koşu. Handikap on dört. dörtte yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Burada atım iki numara Ozan'ın oğlu. Daha sonra dokuz numara Bölük Bey. bir numara Akdeniz Fırtınası. beş numara Bir Ömür. Orta ölçekli kupalar için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Batınan var. Takipteki bir at. Her zaman size önerim arkadaşlar. Bu sefer kilosu da ağır. üç numara Batınan'ı da dahil edebilirsiniz. Saat sekizde altıncı koşu. Şartlı dört. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum. Burada atım beş numara Prenses Grace. Daha sonra iki numara Zirkon. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Harput Kalesi, sekiz numara Col Silver, dört numara Funky Frit ve altı numara Chairman. altı numara Chairman takimdeki bir at arkadaşlar. Arkadaşlar benim koca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim size bir faydamız olur. Umut ederim başarılı olurlar arkadaşlar. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta beş iki orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. Daha sonra bir, dört, sekiz, altı dedik arkadaşlar. Burada iki, dokuz, bir, beş orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. Daha sonra üç numara Batınan'da dahil edebilirsiniz. Burada altı numara Fıstıkçan Banko dedik. Burada dört, iki, altı orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız yedi, sekiz, dokuz, on bir dahil edebilirler. Burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş at önerdik arkadaşlar. İlk ayakta ise dört, beş, yedi, dokuz orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. Bir oynayan arkadaşlarımız altı numara Yiğit Soylu da dahil edebilirler. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Benden at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.